Ramazan'da ne yemek yapılır Isparta'da? Ya herkes beğendiğini yapar ya.
Öyle.
İyi güzel, hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Sağ ol.
Ver, söyle çabuk.
Kızlarıma selam söyleyeceğim. Burdur'da kızıma, damadıma, İstanbul'da kızıma, damadıma saygı, sevgilerimi söylerim, selamlarımı söylerim.
Bedava yok biliyorsun böyle selam burada söylemek.
Ben bilmiyorum.
Şiir okuyacaksın, şarkı söyleyeceksin, ilahi.
Bilmiyorum onu. Pek bilmiyorum onları.
İlahi söyleyeceksin, olmaz, bırakmayız.
<laughs> Bilmiyorum ben.
Peki o zaman dua et millete. Bütün milletimize.
Allah hayırlı sevaplar, duaları, heyecana kapıldım ben de.
Heyecana kapıldın, kabul etsin Allah duaları de.
Allah dualarımızı kabul etsin.
Ya ne diyorsun?
İçin yazdık kanal.
Söyle abi söyle. Bu şiirci amca eskiden...
Sayın Erhan Tan Hocam,
Tamam sen bir kendini tanıt önce.
ben Haymana Sarı Değirmen Köyü'nden Hasan Çelik, Gazi Üniversitesi'ne emekli olup ve bu şiirler için kendimi adadım.
Vallahi torbayla geziyor burada. Göster Murat.